Merhabalar arkadaşlar, yeni bir The Long Drive bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde arkadaşlar kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şöyle aracımıza binelim abi. Şöyle şöyle üçüncü şahsa geçmek istiyorum. Yol şu taraftaydı zaten. Gidelim abi. Bir dahaki ev nerede abi? Bir görmek istiyorum. İleride bir şeyler gözüküyordu abi. Tam net değil. Şöyle taşa maşa bir şeye çarpmadan gidelim abi. Abi o tarafta bir şey mi var? Aynen bir şey var abi. Şöyle bakayım, yol üzerinde başka bir şey var mı? Şimdi abi. Şimdi tavşanlar falan var. Kuyu var abi şurada. Ee, kule var. Galiba o bizim geldiğimiz yöndeki kule ya. Neyse önemli değil abi. Binip sağdaki yere gidelim. Tam şurasıydı abi, tamam. Gidelim abi. Tamam abi geldik. Şöyle yavaşla. Şöyle yavaşla. Tamam. Stop et abi. El freni kaldırıldı. Tamam. Şu ne abi? At gitsin. Abi ya. Yakıt falan olsaydı bari. Boşuna mı geldik buraya kadar? Aha. Sen şöyle geç. Vallahi var biraz. Bir litre olmasa da bir litreye yakın var abi. Doldur. Şöyle fırlat gitsin. Şunu kullanamıyor muyuz abi? Abi. Hadi be. İşe yaramıyor. Lastik falan var abi. Şöyle bizim aracı olmaz ya. Şu ne? Aha. Tamam. Gaz buldum abi. Şimdi depoyu fulllerim. Arkadaşlar bu arada şey e, gaz oranı yağ oranına yüzde seksen ise mesela şu kaç bir bakalım. doksan bir abi, tamam. Şunu doldurabiliriz. Yani yüzde seksene kadar doldurabilirsiniz arkadaşlar gaz oranı mesela şöyle yağ oranı şu an yüzde beş, gaz oranı doksan beş. Gaz oranı seksene düşene kadar doldurabilirsiniz. elli litrelik depom varmış. Doldurayım abi. seksene gelince dururum veya depo dolana kadar. Devam edelim abi. Bu arada kaç litre vardı lan şunda? Var. Var, yeter abi, doldururuz.
Tamam. Depoyu doldurduk. Güzel abi. Ee, başka bir şey daha bulabilir miyiz acaba? Merak ettim. Şu ne işe yarıyor? Bir işe yaramıyor. At gitsin. Şunun tepesinde mepesinde bir şey yok. Tamam. Şunun tepesinde lastik varmış aslında da. Şunlar kimler lan? Neyse geç abi geç. Tamam. Şimdi devam edelim abi yolumuza. Şu olmaz bize ya. Teker aşırı büyük. Bu arada e, şunu arka koltuğa bir yerleştireyim. Sal şurada.
Al kırdım kırdım.
Oha. Oha. Abi dur. Şunu bir aç.
Five minutes later.
Şunu bir şuraya bırak. Kapat abi kapıyı. Şunu da al. Ee, tamam. Gidelim abi, yolumuza devam edelim. Şöyle kapat. Aslında bir dakika abi, bir dakika. Bir dakika dur. Şöyle yapacağım ben. Ee, boş mu? Tamam. Abi şunu bir dik tutabiliyor muyum ya?
Allah bilir.
Şöyle. Ha şöyle dursun bir. Şunu al. Şöyle şunu devirmeden. Hadi be. Abi devirdim ya. Şunu bırak. Şöyle bir düş. Tamam. Abi düşme ya.
Two thousand years later.
Arkadaşlar ben onu doldurayım dedim de şey yani sıfır nokta bir mililitre falan kalmıştı içinde. Ondan dolayı doldurmadım. Bu arada ileride su kulesi var. Gidip su kulesine de bir bakalım abi. Aracın suyu azalmıştır şimdiye kadar. Yani üç dört binadır ben kontrol etmiyorum suyunu. Şöyle gidip suyunu da bir kontrol edelim abi. Bu arada yol sağa doğru ilerliyor. Tamam. Gideriz yola doğru abi. Şu kuleye bir bakalım. Göz gezdirelim abi. Tamam. Yola doğru çevireyim abi aracı. Şimdi kaldır abi el frenini. Tamam. Kontağı da kapattım. Tamam. Araç bir yere gitmez.
Ee, şey suyuna bir bakayım abi ben önce. Şu suydu galiba. Aynen şu suydu abi. Hadi. Hadi lan. Oha, benim karakter bir an yerle bir oldu. Şöyle indir abi. Tamam. Tamam, doldurduk abi. Kapat. Şunu tamamen doldurayım abi. Ondan sonra yolumuza devam edelim. Şöyle yerleştirdim. Tamam, gidelim abi. Bu arada arkadaşlar ileride şey var. Ev var. Gidelim abi hemen eve. Oha. Mermiler şu arkaya gelmiş arkadaşlar. Şu arkadaki yere gelmiş. İnşallah şey var, sünger vardır abi. Sadece sol kapım kaldı. Bir de tamponları düzeltsem yeter olur. Fırça da olsa yeter abi bana. Şu fırça ve sünger olsun yeter abi bana. Dur abi, dur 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 dur. Şuraya gelmedim mi? Ben mi yanlış hatırlıyorum abi? Sanki buraya geldim. Şöyle in abi. Kapı. Tamam, el freni havada abi. Kapat kapıyı. Abi sıfır jant var.
Alırım.
Ben bunu kullanırım. Bu arada fırça var abi. Fırçayı ben tamponlar için kullanacağım. Şimdilik tamponlar için, kalırsa şey için kullanırım. Şu gazı alalım abi. Ee, şun boştu aynen. Şunu ver. At gitsin abi. Gazı kullanırım ben. Şöyle yatır. Hadi lan. Heh. Şöyle iyi. Tamam. Ee, boya var. Siyah boya ise kullanırım aslında. Aracımı siyah yapsam güzel olur bence. Aha, bir fırça daha. Oha. Abi sünger yoktur o zaman. Fırça iki tane varsa sünger yoktur. Sünger de varsa tadından yenmez abi. Bu ne abi? Kaporta gibi bir şey herhalde bu. Kaput. Kaput. Kaporta diyorum. Tamam. Şimdilik bu kadar abi eşyalarımız. Şunu abi al. Şunu bir temizle.
Güzel. Şurayı yapmak gerekiyor mu abi? Şurası da biraz yamuk gibi aslında. Aha, düzeldi lan. Cidden gerekiyormuş. Şu arka tamponu düzelt. Ay senin gibi ağza. Ağzı bitmiş. Allah'tan iki tane var abi. Şöyle temizle, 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 temizle. Hadi ulan. Temizle lan. Temizlendi de ağzı gitti bunun da. At gitsin. Tamam abi. Fırçamızı yaptık. Şurada hangisini yerleştirsem? Abi şuna yerleştireceğim ya. Şunun jantı da yeni ya. Şöyle sal. Şöyle yerleştir. Jantı da yerleştir. Şöyle at gitsin şunu. Bak araba güzelleşti arkadaşlar. Araba güzelleşti. Şöyle boyamı denemek istiyorum. Siyah. Boyasam mı boyamasam mı? Abi dur. Ben şöyle bir save alayım. Şöyle save aldım. Tamam. Şimdi boyayayım bir. Baktım güzel olmuyor. Save'den devam ederim. Abi rengi mi siyah yoksa koyu kırmızı gibi bir şey mi? Hmm. Abi save'den devam et. Hiç güzel olmadı. Şöyle tekrardan save'den devam edelim. Tamam. Şimdi aracı kapısını açtık. Şöyle şunu da şu arkaya bir yere atalım. Tamam. Şimdi şimdilik burada bir şey kalmadı abi. Yola devam. Şöyle gidelim. Şöyle gazımızı da bulduk. Fırça bulduk abi, iki tane güzel. Şöyle aracımızı da bir tık daha güzelleştirdik aslında. Yola devam. Şöyle bir sünger de bulsam abi. Şöyle aracı biraz parlatsam çok süper olur aslında. Solda bir şey mi var abi? Solda bir şey var. Dur abi dur dur. Tamam, el freni inik abi. Kontağı kapat. Neredeydi abi? Aha. Gemi var lan. Oha, çölün ortasında gemi bulduk.
İleride de ev gibi bir şey var. Oha. Bu geldiğimiz yol mu acaba ya? Ya baktım olmadı arkadaşlar. Şu geminin orada save yapıp e, diğer eve giderim. Yani ev önceki gittiğimiz evlerden biri ise. Ve yoldan devam ederiz arkadaşlar ya. Yol ne tarafa gidiyor abi? Sağa doğru gidiyor. Hmm. Büyük ihtimal oraya gittik arkadaşlar. Ama gemiye gitmedik. Gemiye gidelim hemen. Şöyle kapat. Devam. Gemiye bakmak istiyorum abi. Gemide ne var ne yok. Tamam abi, neredeyse geldik. Ya bayağı uzun bir yolmuş abi. Bayağı uğraştırdı. Güzel. Abi çölün ortasında geminin ne işi var? Devam abi, devam. Tamam. Şöyle. Ee, el freni havada, tamam. Havada mı? Havada, tamam. Şimdi bir bakalım abi içinde ne var. Bayağı bir şey varmış aslında. İşimize yarayan bir şeyleri alalım abi. Ne var abi içinde? Dizel var. Hmm. Bayağı ağırmış ha. Şunda ne var? Boş. At abi yanına. İşimize yaramayanları şuraya bir toplayalım. Boş abi. Şunu da at. Tamam. Bu ne abi? Bu olmaz abi ya. Gaz oranı çok e, seksenin altında. Bu ne abi? Yağ. Yağ ne yapar? E, yağ kullanabilirim aslında. Şöyle yağı dışarıya doğru iteyim abi. Tamam. Yağı şey için kullanabilirim aslında. E, adını siz söyleyin. Motor için.
Five minutes later.
Şöyle araca doğru götüreyim ben seni. yüzde yüz gaz ne lan? Tamam. Şimdi şunu aç.
Bu ne? Şey. Belli bir gaz oranı abi. Tamam. Şunu ben... Neyse arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar diyelim. Ben şunu bölüm dışında da doldururum. Çok uğraştıracak gibi gözüküyor. Bu bölümlük bu kadar diyelim arkadaşlar. Hatta arka planı şöyle yapayım. Biraz geri gideyim. Tamam. Şöyle abi. Tamam. Tamamdır arkadaşlar. Bu bölümlük bu kadar diyelim. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Lütfen bildirimleri de tüm yaparsanız sevinirim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar.